Erdebil'deyiz. Şah İsmail Hatai'nin türbesinin olduğu bir yer. Aslında bu türbe ilk önce onun büyük dedesi Safiyyüddin Erdebili Hazretleri için yapılmış. Burası da sık sık önümüze belki internette gelir. Allah Allah kümbeti. Niye Allah Allah? Çünkü burada çok sayıda e, Arapça kufi harflerle Allahu Teala'nın ismi yazılmış. O bu yüzden de Allah Allah kümbeti deniyor. Tam altında e, meşhur Safiyyüddin Erdebili'nin mezarı bulunuyor. Ve Safiyyüddin Erdebili Anadolu'da da on iki on üçüncü yüzyılda e, Somuncu Baba olmak üzere birçok e, alimin hocası olmuş. Buraya Erdebil Tekkesi'ne gelmiş alimler ve burada eğitimlerini e, en üst seviyeye iletmişler. İçeride de Şah İsmail'in mezarı bulunuyor e, yanında. Burada da önümüzde bu e, türbenin dışında Şah İsmail'in annesi Akkoyunlu Sultanı Uzun Hasan'ın kızı Halime Begüm Sultan'ın burada mezarı e, kümbetin e, buradaki türbenin dışında yer alıyor. Ve burada gelenlerin de sıklıkla sordukları soru niye içeride defnedilmemiş de dışarı defnedilmiş? İşte annesinin ehli sünnet olduğuna yönelik e, ve Şah İsmail'in bundan rahatsız olduğundan dolayı diyenler var. Ama tarihi olarak kesin bir sebebine ulaşmış değiliz. Bu türbenin dışında Halime Begüm Sultan'ın, Akkoyunluların o meşhur Uzun Hasan'ın kızının mezarı. Kısaca Şah İsmail'den bahsedersek, Şah İsmail bin dört yüz seksen yedi yılında Erdebil'de dünyaya geliyor ve bin beş yüz yirmi dörtte, yani beş yüz yıl önce burada vefat ediyor ve türbesi de burada. bin beş yüz birde Şeyhlik'ten Şahlığa, yani bağımsız devlet haline geliyorlar. Tebriz'de e, tahta çıkıyor ve yirmi üç yıl e, Kızılbaşlar Şahı olarak biliniyor ve bin beş yüz on dörtte Yavuz Sultan Selim'le yapmış olduğu meşhur Çaldıran Savaşı'yla da bizim Anadolu Türkleri için Çaldıran Savaşı'ndaki öteki şahıs olarak bilinir. Ve günümüzde de İran'da, Erdebil'de insanlar ziyaret ediyor. Burada kendinden sonra devam eden Safavi Devleti oğlu ve torunlarıyla. Tabi başkent Erdebil'den İsfahan'a taşınıyor. Tebriz'den Erdebil'e, Erdebil'den İsfahan'a taşınıyor. Ama yine Safaviler döneminde burası saygın bir yer olmaya devam etmiş ve Safavi şahları Şah Abbas başta olmak üzere buranın bu müthiş insanın gözüne ne bayram ettiren, gözüne bu müthiş güzelliği sunan yazıları, hatları Safaviler döneminde yapılmış. Ancak içeride bulunan Çin'den ve gönderilmiş olan koleksiyonun parçaları sonra Kaçarlar döneminde yurt dışına kaçırılmış, yani İran dışına kaçırılmış. Şu an birçoğu British Museum'da.
Dolayısıyla İran için, e, Türk tarihi için, Osmanlı tarihi için, Sufilik için birçok e, sebeplerden dolayı Şah İsmail, Erdebil Tekkesi, Şeyh Safiüddin Erdebili e, önemli figürler ve bugün de İran'ın kuzeyinde, Hazar Denizi'ne yakın bu coğrafyadan e, sizlere, izleyicilerimize selamlar.